Bursa Haber ekranlarından herkese günaydınlar. Bugün on üç Aralık günlerden salı. Gündem başlıklarıyla sizlerle beraberiz ve haber turumuza başlıyoruz. Bursa Haber gazetemizin manşetine bakacak olursak, pahalılığı çözüyoruz başlıklı haber yer alıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Avrupa'sı ve A B D'si dahil tüm dünyanın en büyük sıkıntısı olan hayat pahalılığı meselesini de adım adım çözüme kavuşturuyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Haliç Kongre Merkezi'nde Türkiye İnovasyon Haftası İnovalik Şampiyonları ödül törenine katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, düşük faiz politikamızın enflasyon üzerindeki olumlu etkilerini yakında daha çok hissedeceğiz. Türkiye'yi dünyanın en büyük on ekonomisi arasına dahil edene kadar mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz dedi. Hemen altındaki habere bakalım. E Y T'de takvim belli oldu. Emeklilikte yaşa takılanlara yönelik düzenlemede son aşamaya gelindi. Kafalardaki en büyük soru işareti ise emeklilik için yaş şartının getirilip getirilmeyeceği. E Y T konusunda son sözü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan söyleyecek. Düzenlemeden sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olup emeklilik için gerekli çalışma, yıl ve prim gün sayısını dolduranlar faydalanacak. Ve işsizlik oranı ise Ekim'de arttı. Türkiye'de işsizlik oranı Ekim'de bir önceki aya göre sıfır nokta bir puanla artışla sıfır nokta bir puan artışla yüzde on nokta iki oldu. Bu dönemde işsiz sayısı üç milyon beş yüz otuz dört bin kişi olarak belirlendi. Sıradaki haberimiz, tehlikeli metruk binalar yıkılıyor. Osman Gazi Belediyesi Tuzpazarı Mahallesi'nde vatandaşların can güvenliğini tehdit etmesinin yanı sıra sosyal riskler oluşturan ve kent estetiğini bozan üç metruk binayı yıktı. Geçelim bir diğer haberimize. Yunus timleri ise nefes kesti. Bursa İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Yunus ekipleri metruk ve boş evlere operasyon düzenledi. Yapılan operasyonda camlardan tırmanarak içeri giren ekiplerin yaptığı baskın anları film sahnelerini aratmadı. Ve adalet yerini bulacak başlıklı haber var sırada. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na Twitter'dan yanıt verdi. Bakan Bozdağ, Adalet Bakanlığı olan biten hakkında sessiz kalmadı. Ama belli ki Sayın Kılıçdaroğlu'na doğru bilgi aktarılmıyor dedi.
Ve Roman çiftlere toplu nikah töreni. Bursa'da Yıldırım Belediyesi Romanlar Konfederasyonu Bursa İl Temsilciliği İşbirliği ile düzenlenen nikah şöleni Birlik ve Beraberlik Gecesi'nde kırk bir Roman vatandaşın nikahını kıydı. Ve Bursa Haber gazetemizin on beşinci sayfasındayız. Bursaspor'a dair gelişmeleri sizlere aktaracağız. Başlığımızsa İsmail Ertekin ile olmadı. Bursaspor'da sezonu sportif direktör olarak başlayan ancak Tahsin Tam'ın ayrılmasının ardından teknik direktör olarak göreve devam eden İsmail Ertekin takımı düzlüğe çıkartamadı. Sıradaki haberimiz altı sezon sonra aynı senaryo. Somaspor'a üç bir mağlup olan Bursaspor bu sezon üst üste dördüncü yenilgisini aldı. Kötü gidişe bir türlü durduramayan, dur diyemeyen Yeşil Beyazlılar bu sonuçla küme düşme hattına iyiden iyiye demir attı. Bursaspor böylesine bir istatistiği en son iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda elde etti. Ve minik raketler kortta. Osman Gazi Belediyesi'nin Bursa Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü işbirliği ile düzenlediği Osman Gazi Tenis Kış Kupası rekor katılımla başladı. Ertuğrul Sağlam Spor Tesislerinde gerçekleşen dokuz yaş Osman Gazi Tenis Kış Kupası'na on yedi kulüpten yüz seksen iki kız, iki yüz beş erkek olmak üzere toplam üç yüz seksen beş sporcu katılım sağladı. Kıyasıya mücadelelere sahne olan turnuvanın eleme maçlarında başarı elde eden altmış dört raket, on yedi on sekiz Aralık tarihlerinde düzenlenecek çeyrek, yarı final ve final maçlarında ter, tök-, ter dökmeye hak kazandı. Ve Yeni Dönem gazetesindeyiz. Manşetimize bakacak olursak, petrolde hedef yüz bin varil. Karadeniz gazında çalışmalar devam ederken petrolle ilgili de güzel haberlerin geldiğini paylaşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yurt içi petrol üretimimizi önümüzdeki yıl günlük yüz bin varile çıkartmayı planlıyoruz dedi. Bir diğer haberimizin başlığı ise E-Devlet üzerinden hayvan sahiplenme. Dijital değişim ve dönüşüm alanında ortaya koyduğu atılımla Türkiye'de E-Devlet üzerinden en fazla hizmet sunan kurum unvanına sahip İnegöl Belediyesi, E-Devlet üzerinden hayvan sahiplenme hizmetini devreye aldı. Geçelim bir diğer haberimize. Dev tesis açılıyor. Türkiye enerji arz güvenliği alanında dev bir yatırımı daha hizmete alıyor. Kapasite arttırma çalışmaları tamamlanan Silivri Doğalgaz Depolama Tesisi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından on altı Aralık'ta açılacak. Sıradaki haberimiz ise yeni rekor. Türkiye'nin rüzgar enerjisinden elektrik üretimi iki yüz yedi bin dokuz yüz altı megawatt saatle tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı.
Meydan gazetesindeyiz. Manşete bakacak olursak Tataristan'la dev işbirliği başlıklı haber bizi karşılıyor. Bursa Ticaret Sanayi Odası Türkiye'nin ihracat odaklı kalkınma hedefleri doğrultusunda önemli bir organizasyona imza attı. Cumhurbaşkanı Minnihanov'un katılımıyla Tataristan ile Bursa İş Dünyası İşbirliği ele alındı. Türkiye-Tataristan İş Forumu ile Tataristan Bursa İş Dünyası temsilcileri yeni işbirlikleri için aynı masada buluştu. Tataristan Cumhurbaşkanı Rüstem Minnihanov, Bursa ve Tataristan arasındaki işbirliği köprüsünün güçlenmesi için her türlü desteği vermeye devam edeceklerini söyledi. Bir diğer haberimiz ise sessiz katil uyarısı. Bursa İl Sağlık Müdürü Doktor Yavuz Yılmaz, sessiz katil olarak bilinen renksiz ve kokusuz, her yıl onlarca insanın ölümüne neden olan karbonmonoksit gazı zehirlenmelerine karşı uyardı. Ve atığını getir, biletini al başlıklı haber var şimdi. Gürsu Belediyesi'ne dönüştürülebilir atık getirerek bilet kazanan çocuklar her hafta tiyatro ve sinemayla buluşturuluyor. Sürmanşete bakalım. Yunanistan'a tepki. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Yunanistan'ın akıl dışı talep ve iddialar, eylem ve saldırgan söylemlerle gerginliği arttırdığını söyledi. Ve bu haberle gündeme dair başlıkları sizlere aktarmış bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.